Oğlum cezalısın. Yarın 3 kelime yazıp bana geliyorsun lan. Hadi cezalısın. Tamam öğretmenim. Tamam. Baba, baba bana bir cümle söyler misin? Sus lan. Bir şey okuyorum burada. Git hadi. Anne, anne bana bir cümle söyler misin? Sana, sana. Tamam anne yazıyorum. Sana, sana. Tamam. Abi, abi bana bir cümle söyler misin? Tarzan, Tarzan. Teşekkürler abi. Yazıyorum. Sana, Tarzan, Tarzan. Tamam. Kime gitmedim? Ha, ablama gitmedim. Abla, abla bana bir cümle söyler misin? Abla bana bir cümle söyler misin ya? Gelemem şekerim, var, randevum var. Teşekkürler abla. Hemen yazayım. Gelemem şekerim, randevum var. Bitti. Uyuyayım. Uyuyayım, yarın öğretmen okurum. Oğlum oku cümlelerini. Sus be, bir şey okuyorum burada. Lan! Sen kendini ne sanıyorsun be? Tarzan Tarzan. Lan ne diyorsun sen? Doğru müdüre. Doğru lan. Hadi git. Gözüm görmesin seni. Şerefsiz köpek. Gelemem şekerim, randevum var. Buraya. Gel.